Bişopînin, biecibînin.
Merhaba değerli izleyiciler. Bilgelik Damarları programıyla sizlerle birlikte olacağız. Bilginin, bilgeliğinin peşine düşeceğiz. Kadın biliminin geçmişini, bugününü ve geleceğini hep birlikte konuşacağız. Programa başlamadan önce bu bilgeliğin mücadelesini yürüten ve bir suikastle katledilen sevgili Nagihan Akarsel'i de tekrardan anarak başlamak istiyoruz. Bugünkü konuğum sevgili Suzan. Hoş geldin Suzan.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Konu çok geniş aslında. Çok uzun zamandır bir çalışmanın içerisindeyiz ve bilginin, bilgeliğin, anlam arayışının peşine düşerek aslında bugün yaşadığımız dünyayı yeniden anlamlandırmaya, yeniden değiştirip dönüştürmeye çalışıyoruz. Fakat belki de buna başlamadan önce, bugünü anlamlandırmadan önce bugünün geldiği koşullara bakmak gerekiyor. Bilgi neydi, nereden geldi, bugünü nasıl şekillendirdi, hangi süreçlerden geçti? Bunun için belki geçmişe dönüp baktığımızda bilginin anlamı, bilgeliğin anlamı ve hatta bilimin anlamının çok daha farklı olduğunu görüyoruz. Belki buradan başlamak gerekiyor. Uzun zamandır jineoloji tartışmalarında, kadın bilimi tartışmalarında bu hakikati açığa çıkarmaya çalışıyoruz. Buradan başlasak belki yolumuz, yöntemimiz daha berrak, daha net olur. Bilgiyle ilgili ne söyleyebiliriz? Bilgelikle ilgili kadınların geçmişinin bilgiyle olan bağı üzerine nereden başlamak gerekiyor?
Ee, belki programın başında şunu belirtmek gerekiyor. Gerçekten sen de ifade ettin. Jineolojinin kendine dert ettiği o bilgi arayışında, bilginin hakikatine varma yolunda önemli bir yol alan, önemli kadınlara önemli bir yol aldıran yayın kurulumuz üyesi Nagihan'ı ben de tekrar buradan saygıyla anmak istiyorum. Gerçekten kendisinin hem devraldığı kadın geleneğinden, kadın direniş geleneğinden, kadın biliminden devraldığı, kendisinin bu devraldığı mirası büyüttüğü, geliştirdiği bu bilgi ve anlam arayışı bu anlamıyla bizim de yolumuzu aydınlatan bir yerdedir. Ve biz bilgi, bilim, bilme, bilgelik kavramlarına da baktığımız zaman evet son üç yüz yıldır, dört yüz yıldır gerçekten bir bilim çağından, bir teknoloji çağından bahsediliyor. İnsanlık tarihini esas aldığımızda aslında bilginin, bilmenin, Bilince çıkarmanın tarihinin çok daha eski zamanlara, çok daha ahir zamanlara, kadim zamanlara ait olduğunu görebiliyoruz. Çünkü bilme ediminin kendisi, bilgi arayışının kendisi insanlığın işte varlığı, kendini, doğayı, evreni anlamlandırma, yorumlama çabası ve bu anlamlandırma çabasında, bu anlamlandırma arayışında ortaya çıkan bütün ürünler, maddi manevi bütün yaratımları bilgi olarak tanımlayabiliriz. İnsanın kendi varoluşuyla beraber eline alınabilecek bir bilgi, bilim tarihinden bahsedebiliriz. Jineolojinin esas vurguladığı bu iddiası gerçekten hem bilginin kendi hakikatiyle yeniden buluşturulması, hem de kadınların kendi bilgisine o yabancılaştırıldığı, erkek egemen sistem tarafından yabancılaştırıldığı duruma bir ket vurma ve bilginin yeniden kendi bilgisi e, olduğu noktasında ciddi bir e, çabası da e, olmuştur diye düşünüyorum. Bunu biz bugün e, kadınlar kendi bilgisini, yaşamın bilgisini, toplumun bilgisini e, onlara rağmen, kadına rağmen, topluma rağmen üretilen ve dayatılan bir bilgi değil, aksine kendi yaşamı içerisinden kendisinin evreni, doğayı, toplumu, bütün varlığı gözlemleme, uzun yıllar boyunca gözlemleme ve bu gözlemleme yeteneğinin kendisinde biriktirmiş olduğu o yetenek donanımı, o bilgi te- tecrübesinin. Dolayısıyla bilimi, bilimi, bilgiyi, bilmenin kendisini kapitalist modernite tarihiyle beraber başlatmak çok hatalı olacaktır ve hakikati yansıtmayan bir yerde olacaktır. Çünkü baktığımız zaman bugün farklı coğrafyalarda, farklı coğrafyalarda Neolitik kültürün hala izlerini görebiliyoruz. Bugün şifacılık geleneğinin çok ciddi yaşamı değiştiren, dönüştüren, etkileyen yönlerini hala görebiliyoruz. Bugün Çatalhöyük'te, Gremraza dediğimiz Göbekli Tepe'de veya Mısır piramitlerini yapan o bilimin, bilginin bilimsel değerini itibarsızlaştırmak demek ne kadar çok yaşamla bir karşılık buluyor? Bunu tartışmak lazım. Evet, milyonlarca yıl boyunca gerçekten kadınlar doğayı, evreni, kendi bedenini, gökyüzünü, mevsimlerin döngüsünü, bitkilerin yeşermesini, sararmasını, dökülmesini gözlemleyerek, deneyerek ve bu uzun gözlem yeteneklerini kendilerinde artık bir yaşam biçimine dönüştürerek bilgi ürettiler. Bugün dokuma, dokumacılıktan şifacılığa kadar, takvim bilimine kadar, astrolojiye kadar kadınların o inşa ettiği bilmeler, bilgi yapılanmaları bugün modern pozitivist bilimin üzerinde yükseldiği aslında ve kendisi açısından sermaye veya iktidar ilişkilerine, tahakküm ilişkilerine dönüştürebildiği o zemini de inşa etmiştir diyebiliriz.
Bir yandan da şey var sanki, değil mi? Yani bilginin e, iktidarsız yaşamların, hiyerarşi, hiyerarşinin olmadığı, bürokrasinin olmadığı yaşamlarda, dönemlerde sadece bir amaca hizmet etmekten ziyade bir anlamla bütünleştirilmeye çalışılan, bir hakikati öğrenmeye çalışan bir arayışın sonucu olarak ortaya çıktığını da görüyoruz. Yani sadece çıkara, maddi dünyaya hizmet eden değil, insanın, evrenin, doğanın aynı zamanda manevi tamamlanışını da ele almaya çalışan, bunun üzerinden kendini kurgulamaya çalışan bir sistem var. Ve bu sadece e, manevi meseleler, inançlar için ortaya çıkmamış aslında baktığımızda. Bir e, evi yapmanın kendisi, bir e, iletişim kurmanın kendisi, ortaya maddi bir yaratım çıkarmanın kendisine de çok fazla anlam biçilmiş. Bir köyü kurarken sadece maddi bir arayış, maddi bir ihtiyacın ürünü olarak değil, bunu aynı zamanda evrenin bir hediyesi, toplumun bir hediyesi olarak da gören bir anlayış var. Ve bu meselenin biz yavaş yavaş belki de iktidar zihniyetleriyle, erkek egemenliğinin, erkekliğin boy vermeye başlamasıyla birlikte bilginin çerçevesinin değiştiğini de görüyoruz. Belki biraz da e, bugünkü anlam yitiminin, bugünkü anlamsızlığın, kapitalist modernitenin dayattığı e, bulanıklılık halinin bu anlam yitiminde, bilginin anlamsızlaştırıldığı e, bir çerçevede ortaya çıktığını da görmek gerekiyor herhalde.
Yani evet, bence önemli bir yere değindin. Çünkü yani bir bilginin kendisinin eleştiriye açık olmasından öte o bilginin kimlerin elinde, neye dönüştüğü, neye hizmet ettiği veya bilgiyi gören kişinin bu ilişkiyi neye evirdiği, dolayısıyla bilginin iktidarla olan ilişkisinin yaşamdan, toplumdan kopuk oluşunun temel bir analiz konusu, eleştiri konusu olduğu vurgusu ve bu tespit çok kıymetli. Yani bugün biz kadın bilgisi, kadın bilgiyi kendinde tekelleştirmemiştir. Kadın bilgisi kendisi açısından bir iktidar aygıtına, iktidar aracına dönüştürmemiştir. Oysa ki biz bugün geldiğimiz aşamada bilgi güçtür tespiti gerçekten çok yerinde bir tespit ve bütün yaşamı Bir bir bütün yıkıma uğratan, bütün toplumsal ilişkileri çarpıklaştıran, yozlaştıran, katleden, insanla beraber, doğayla beraber, bitkilerle beraber, evrenle beraber artık dünya gezegeninin dışına it, çıkan bir sömürgecilik anlayışı var ve bunu bugün açığa çıkan bilgilerle, bilgi yapılanmalarıyla yapıyor. Kadın bilgiyi kendinde tekelleştirmemiştir, toplumsallaştırmıştır veya toplumsallığın komünal ve eşit, özgür bir zeminde gelişimi için bunun uğraşını ve emeğini vermiştir. Dolayısıyla kadın kültüründe işte iktidar ilişkilerinin, tahakküm ilişkilerinin, şiddet e, olayının e, olmadığını, kadın bilgisinin şiddetle ilişkilenmediğini, e, yani sadece canımız öyle istiyor diye söyleyen bir yerden değil, arkeolojik kazılar bile bunu söylüyor. O bazı e, tarihçilerin kitapları var mesela. Özellikle milattan e, önce üç binlere kadar en azından var olan e, bilgi yapılanmalarıyla bunu söylüyor. Milattan e, önce üç binlere kadar herhangi bir toplu mezar, bir toplu katliam e, izine rastlanılmadığı söyleniliyor. Dolayısıyla işte ataerkinin, devletli sistemin e, gelişmeye başladığı o milattan önce üç binlere e, doğru gittiğimiz zaman aslında e, tahakküm ilişkisinin, şiddet ilişkisinin devletle ataerkil e, sistemle beraber gelişmeye başladığının da e, arkeolojik kazılar e, sonucunda bunu görebiliyoruz. Ama bugüne baktığımız zaman e, e, sermayeye dönüşebilen, e, tahakküme dönüşebilen e, bilginin artık yaşamı e, kontrol almaya, e, kontrol altına almaya çalıştığını görüyoruz. Bugün e, hidrojen bombaları, bugün e, kimyasal e, bombalar, e, ekolojik tahribatları had safhada tutuyor. Bugün kadın kırımını meşrulaştıran ve en yüksek seviyede tutan bir bilgi yapılanmasından bahsediyoruz. Bugün e, ekolojik e, e, krizleri, ekonomik krizleri, nüfus patlamasını, e, kadın cinayetlerini, e, bu kadar e, çok o devasa boyutta bir e, toplumsal sorunları e, doğuran, e, daha da derinleştiren ve bu toplumsal sorunlar karşısında e, maalesef ki çözümsüz kalan, dolayısıyla toplumlar nezdinde, kadınlar nezdinde meşruiyetini ve güvenilirliğini kaybeden bir bilgi yapılanmasıyla karşı karşıyayız.
Aslında mesela tarihsel süreçlere baktığımızda bütün sistemler kendisini örgütlerken önce bunun bir zihin dünyasını, doğal olarak bir bilgi bilim dünyasını inşa etmişler. Bütün tarih boyunca böyle olmuş. Biz bugün iki yüz yıllık, üç yüz yıllık bir kapitalist modernite sisteminden bahsediyoruz. Bu sistemin bütün yıkıcılığının kökeni esasında pozitivizm dediğimiz Özneye, özne nesne ayrımına dayanan, kadın erkek, erkek doğa, kadın doğa ayrımına dayanan, ikilikler üzerinden kendisini inşa eden ve bu inşayı hiyerarşik bir düzleme oturtan bir sistem var. Bugünkü bu yaşadığımız krizlerin bilimle olan bağına baktığımız zaman esasında bahsettiğin mesela kimyasal silahlar, atom bombaları, ekolojik krizler, bunların hepsi bize bir anlamda bilimin ilerlem, ilerlemiş hali olarak gösterilse de bir toplum kırım aracına dönüştürülmüş durumda bilimin kendisi. Ya da pozitivizmin, bilimin çok ciddi bir e, anlam atfedildiği, sözde anlam atfedildiği bir çağda bu dünya son yüzyılda iki büyük dünya savaşı yaşadı ve milyonlarca insanın kırımına sebep oldu. Bu fiziksel kırım bugünlerde esasında bilgiyi kendisine rehber edinerek, bilgiyi kullanarak toplumları bir şekilde yozlaştırmaya, toplumları bir kırım aracından geçirmeye çalışmaktadır. Belki bunun üzerinden bugün anlamlandırmaya çalışırken bilimin ne kadar etkili olduğuna biraz daha yoğunlaşmak, biraz daha bunun üzerinden gitmek gerekiyor. Çünkü mevcut bilim anlayışı bizim sadece dışımızda gerçekleşen bir şey de değil. Yani nasıl ki geçmişte insanlar yaşamlarını bir bütün aslında öğrendikleri aileden, doğadan, toplumdan öğrendikleriyle inşa etmişlerse, bugün de bireysel yaşamlarımız hem bunlarla hem de bize bir şekilde dayatılan eğitim sistemiyle, kültür sistemiyle, medya aracılığıyla öğretilen başka bir sonuca evrilmiş durumda ve bugün bütün yaşamlarımız bilgisizliğin belki de cahilliğin belki de kutsanması üzerinden ya da yanlış bilginin insanlara dayatılması üzerinden bir insan, bir toplum profili yaratılıyor. Bunun belki de yıkıcılığını görmek, bilginin buradaki konumlanışını görmek çok daha önemli bir hale geliyor herhalde.
Yani gerçekten de baktığımız zaman e, mitoloji süreç, sürecinde e, sonrası gelişen e, dinsel yöntemde, felsefede ve bunun artık bu e, üç e, alan üzerinden e, kendisine bir e, hegemonya inşa eden e, bilimsel e, söylemlerle, bir e, bilim e, iddiasıyla kadını e, bu kadar değersizleştiren ve bunu bilimsel bir söylemle e, bunu meşrulaştıran bir e, durumla karşı karşıyayız. E, bilginin e, kadından e, koparılışı sağlandıkça, toplumdan, doğadan koparılışı, e, koparılışı sağlandıkça e, yaşamın da aslında parçalandığını, yaşamın da e, çekilmez e, olduğunu e, hala bile en e, canlı verileriyle bunu gözlemleyebiliyoruz. E, Bugün bir e, Bizler e, kendi bedenimize dahi yabancılaştırılmış durumdayız veya e, bir zamanlar şifacılık gibi bir e, külliyatı açığa çıkaran bir kadın kültüründen bahsediyoruz. E, Sağlık politikalarıyla, sağaltım politikalarıyla toplumu, yaşamı, e, hayvanları e, iyileştiren ya da daha üst bir boyuta taşıyan bir kadın kimliği, kadın varoluşunu görebiliyoruz. Ama bugün geldiğimiz zaman sadece sağlık hizmetlerinin devletlerin tekeli haline geldiğini, sadece parası olanın ancak tedaviye hak kazanılabildiğini de gözlemleyebiliyoruz. Bugün eğitim politikalarına da baktığımız zaman bilgi mekanları olarak geçen üniversiteler, akademiler, okullar ama sadece kişiyi olabildiğince dogmalarla donatan veya bilgi düşünmeye, sorgulamaya sevk etmekten öte tam tersine özellikle bilerek ve isteyerek sorgulamaktan olabildiğince çeken, tek tipleştiren ve kendi kültürüne, kendi ana diline, kendi doğasına bir yabancılaşmış bir eğitim politikalarıyla karşı karşı karşıya kalıyoruz. Bugünün bilgisine de baktığımız zaman egemenin elinde, sermayenin elinde bana ait olan bilginin bile bana karşı bir silah olarak kullanılmış olduğunu görüyorum. Yani bugün Google arama motoruna kendi e, ilgi alanım e, kapsamında bir şey aradığım zaman bile bu bana ait olan bilginin, e, ilgi alanımın e, arka planlarda kaydedildiğini ve bu havuzun sermaye şirketlerine satıldığını, bu bilgilerin tekrar benim yeniden işte ihtiyaçlarımı tespit etmede bir veri olarak kullanıldığını, bana ait olan bilginin onun elinde benim yeniden ihtiyaçlarımı doğurabileceği ve artık beni benden uzaklaştırabilecek bir e, bilgi yapılanmasıyla da karşı karşıya e, kalıyoruz. Bu mevcut sistemde, yani dolayısıyla şunu belirtmek e, önemli, e, bilgi kadından koparıldıkça, toplumdan koparıldıkça iktidarlaşabildiği oranda toplum kıyımının zeminini geliştirdiğini söyleyebiliriz.
Evet, yani sözde toplumlar için, sözde halklar, kadınlar, erkekler için hizmet üreten bir sistemin esasında tam da bu grupların, bu toplumsal kesimlerin, halkların karşısında onları yok etmek üzerine ve onların geçmiş kültürlerini unutmak üzerine sürekli bir bilgi hali ürettiğini, bir aslında bilgisizlik, başka bir anlamsızlık hali dayattığını görüyoruz. Bu okullardan bahsettin, hastanelerden bahsettin. Aslında bizim tam da mevcut hayat içerisinde bilginin arayışına girme sebeplerimizden biri belki de bu. Çünkü Bütünlüklü bir e, halin içinde olmayan bir bilgi dünyasında yaşıyoruz. Yani maddi dünya ile manevi dünyanın birbirinden çok koparıldığı, bilginin sadece belli mekanlara hapsedildiği, bu belli mekanlara da sadece belli bir grubun e, giderek hizmet alabileceği, buna da hizmet deniyor adına, bir dünya sistemi örgütlenmiş durumda ve doğal olarak bütünlüklü olmayan her bilgi insanların yaşama katılımını da doğrudan etkiliyor. Yani işte siyasi konuda bir cahillikle suçlanıyor, tıbbi konuda bir cahillikle suçlanıyor, ekonomi alanında bir cahillikle suçlanıyor. Sözde buraların insanlar için, toplumlar için bilgi üreten mekanizmalar olması gerekirken buraların aynı zamanda insanların nasıl yönetilmesi gerektiğini inşa eden mekanizmalar olduğunu görmeye başlıyoruz. Doğal olarak bilgiyi belki de o uzmanlaşma alanından çekip toplumsallaştırmak, yeniden toplumun ihtiyacını sunacak bilgi mekanizmalarını her anlamıyla, yaşamın her anlamıyla inşa etmek bu yüzden belki de bu kadar e, önemli bir noktada duruyor. Mevcut sistem çünkü bunun tam tersi üzerinden, yani böl parçala yönet meselesi sadece toplumlara özgü bir şey değil. İnsan zihni de aynı mekanizmaya tabi tutulmuş durumda. Hepimiz çok bölük pörçük, odaklanamayan, bazı konuları bilen ama bazı konuları bilmeyen, anlamayan ve özellikle de kadınlar, ezilen gruplar açısından bu çok daha yakıcı bir şekilde hissettiriliyor. Çünkü sistemin devam edebilmesi için bir kapitalist, endüstriyelleşmiş, erkek egemen bilgi sistemini her gün üretebilmesi gerekiyor bir yandan da.
Burada mesela bu soru gerçekten e, biz e, kadınların da özellikle sorduğu, jineolojinin de sorduğu kimin bilimi, e, kime göre bilim e, sorusu çok kıymetli. Yani var olan bilginin, e, bilgiyi elinde tutan e, tutanın e, bilimi e, dediğimiz zaman bilginin neye hizmet ettiği, nereden geldiği, e, ne, ne ürettiği, e, işte özgürlük mü üretiyor, demokrasi mi üretiyor, eşitlik üretiyor mu, yoksa e, tam tersine yıkım, e, e, katliam, e, savaş e, veya e, krizler e, üretiyor mu sorusu o bizim e, belki bilgiyle ve bilimle olan ilişkimizin e, temel belirleyenidir de e, diyebiliriz.
Evet. Bir anekdot vardı. Atölyelerde çok fazla karşılaşıyoruz. Kadınların deneyimiyle aslında bu bilgiyi nasıl kurumsallaştırdıklarıyla ilgili. Hakikaten kadınlarla tartıştıkça, onların deneyimlerini dinledikçe ne kadar doğru bir yolda olduğumuzda yeniden yeniden görüyoruz. Çünkü aynı zamanda biz de değişip dönüşüyoruz. Bizim de bilgi algılarımız değişip dönüşüyor. Bir anneyle bu konuda sohbet ederken şeyi söylemişti. Yani böyle bir seksen dönemi içerisinde Siirt'te bir köyde kendisinin ebelik yaptığını, çocuk doğurmaya çalıştığını, kadınlara yardımcı olduğunu anlatmıştı.
Bazı sıkıntılı doğumlarda da bir leğenin içine sıcak su koyup kadınları oraya oturtup doğumlarını biraz daha rahatlatmasını sağlamaya çalıştığını söyledi. Sonra bir doktor tarafından bu yöntem duyuluyor ve annenin köyü basılıp gözaltına alınıyor. Anne askerler tarafından sağlık ocağına götürülüyor ve doktor kendisini çok böyle kızarak üstüne giderek bir şiddet uyguluyor. Bir daha bunu yaptığını duymayacağım. Ee, işte koca karı e, şeyleri bunlar, yöntemleri bunlar. İşte kadınları öldüreceksiniz. Sonra diyorsunuz ki devlet bize sağlık getirmiyor. Anne tabii bazı gizli yöntemlerle bunu yapmaya devam ediyor ama eskisi kadar rahat yapamıyor. Biz işte bu bilgilerin çok değerli olduğunu anlattığımızda anne şeyi söylemişti. Ya o zaman bana işte kadınları leğene suyun içine oturttuğum zaman bana çok kızmıştı o doktor. Ben de dedim ki yani tamam yapıyorum ama belki de yanlıştır. Haklıdır, okumuş etmiş adam, ben ondan daha mı iyi bileceğim diye. Sonra işte diyor dört beş yıl önce televizyonda gördüm işte Amerika'da kadınlar doğumda zorlandığında onları suya oturtuyorlarmış. Ama Allah diyor ben bunu yapmıştım. otuz yıl önce Siirt Pervari'de bunu yapmıştım diye. Esasında bunun kendisinin farkındalığı bana çok değerli geliyor mesela. Yani yeniden aslında bir de şeyi de biliyoruz. Biz zaten tıbbın çoğu yöntemini, tekniğini kadınların eski yöntemlerinden çaldığını, eski yöntemlerinden cadı avları bunun en somut göstergelerinden biri.
Cadı avları bunun... Hmm.
Bugün de öyle, yani ilaç dediğimiz sektör aslında kadınların geçmişte e, deneyimleyerek öğrendikleri otların hangi işe yaradığının e, bir şekilde kapitalistleştirilmiş haline dönüşmüş durumda. O yüzden bunları yeniden yeniden annelerimizle, yeniden yeniden kadınlarla konuşmak hakikaten başka bir dünyayı örgütlemenin en böyle e, muazzam yöntemlerinden biri hakikaten.
Bu konuda mesela sözlü geleneği gerçekten açığa çıkarmak, güçlendirmek çok kıymetli. Çünkü kadının bilgisinin büyük oranda yazılmadığını, yazılı bir tarihi olmadığını, sözlü olarak aktarıldığını, nitekim senin anlattığın işte Botan'da, Siirt'te bu annenin ilk defa açığa çıktığı, çıkardığı bir bilgi olarak değil, kendi ninelerinden, onların da ninelerinden devraldığı bir gelenek olarak görmek ve bu var olan sözlü geleneği gerçekten en azından yirmi birinci yüzyılda bilimsel bir ifadeye kavuşturmak, kadının bu yaşam içerisindeki dönüştürücü, değiştirici, tedavi edici gücünün ve bu gücün açığa çıkardığı bütün toplumsal değer ve ilkelerin yirmi birinci yüzyılda bilimsel bir ifadeye kavuşması, jineolojinin ortaya çıktığı bu süreçte gerçekten çok kıymetli ve e, bu Bu iddia sağlanabildiği oranda aynı zamanda işte jineolojinin kadının veya kişinin kendi kendi olma hali, kendi bilgisini, kendi deneyimini, kendi tecrübesini, geçmişini ve geleceğini, iddiasını, düşünce yapısını ve zihin yapısını taşıması ve bu iddia kendisini tanıması açısından xwebûn olma iddiası da çok kıymetli. Yani bir ben bir kadın olarak kimim? Benim hangi bilgim nereden geldi, nasıl tarihsel süreç içerisinde neye evrildi, nasıl bir toplumsallık inşa etti ya da bu toplumsallığı demokratik, eşitlikçi ilkeler çerçevesinde nereye yükseltildi? Var olan süreç içerisinde egemen sistemler tarafından neden hedef alındı? Yani kadının elindeyken bir paylaşma kültüründen bahsediyoruz ama egemenin eline geçtiği zaman bir gasp kültürüne, bir hırsızlık kültürüne dönüşte, dönüşebildiğini görüyoruz. Bunun niçinini ve nasılını sorgulayabildiğimiz oranda bu xwebûn olma iddiamız e, en azından bu xwebûn olma iddiasına görece daha da yaklaşacağımızı düşünüyorum ve bu belki bu xwebûn olmaya şu, şuradan da bir açıklık getirmek gerekiyor. Gerçekten programı başlarken Nagihan'ı andık. Mesela kendisinin çok sevdiğim bir yazısı vardı. Yani biz xwebûn olma derken bireyci bir yerden, egoist bir yerden söz kurmuyoruz. Bu nasıl özgürlüğü tanımlıyoruz ya, bireysel özgürlüğün toplumsal özgürlüğe akması ya da toplumsal özgürlüğün bireysel özgürlüğe akması noktasında xwebûn olmayı da belki kendi olmak ve kolektif olmak arasında değerlendiren bir yazısı vardı sevgili Nagihan'ın. İşte Süleymaniye'de yine kadın sanatçıların oluşturduğu bir kolektif vardı, Xwebûn kolektifi. Bu kolektif sonrası basına vermiş olduğu bir demeçte kendi olmayla kolektif olmanın e, dengesini tutturabilmeyi e, xwebûn e, olma ilkesi olarak e, açıklamıştı. Ve gerçekten e, ne e, salt bireyci bir yerden değil ama aynı zamanda toplumsallaşabilme, kendimizi tanıdıkça, kendimize dair edindiğimiz bilgileri edindikçe, edindikçe bu bilgiyi toplumsala e, akıtabilmek e, çok kıymetli, çok değerli diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Bir de bu e, xebûn meselesi üzerinden aslında biraz insan e, kendi içine döndüğünde, kendi varoluşuna, kendi düşünce yapısına baktığında bizim ne kadarımız kendimize ait hakikaten bilmiyoruz. Bunu ancak yoğunlaştıkça, bunu ancak düşündükçe görebiliyoruz. Çünkü duygularımız çok öğretilmiş duygular, bilgilerimiz çok öğretilmiş bilgiler, düşüncelerimiz çok öğretilmiş Düşünceler ve bu yolun kendisi hem çok uzun hem çok meşakkatli. Bu program aracılığıyla e, biraz daha aslında bu yolculuğun evet giriş yapmış olalım ve bu yolculuğun kendisini bir yeni bir başlangıcı, e, bilgelik damarlarının yeni bir kapısı olarak e, görelim.
Giriş yapalım.
Ben öncelikle katıldığın için tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, bugünlük programımızın sonuna geldik. Ee, Bilgelik damarlarını önümüzdeki programlarda da konuşmaya, bilgeliğin, bilginin tarihini yeniden birlikte tartışmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki haftalarda görüşmek dileğiyle.
Bişopînin, biecibînin.